Technopat'tan herkese merhaba. Ben Recep Baltaş.
Ben Ali Güngör.
Bugün sizlerle farklı bir...
Hackintosh yapacağız yine, değil mi?
Evet Ali.
Ama farklı bir Hackintosh olacak.
Farklı bir Hackintosh olacak.
Peki, daha önce masaüstü bilgisayarlarda pek çok Hackintosh rehberi yaptık. Bugün izleyicilerimiz zaten dizüstü bilgisayarı gördükleri için doneyi almışlardır. Bir dizüstü bilgisayara Hackintosh yapacağımızı görüyorlar.
Evet.
Bu Hackintosh'un diğerlerinden farkı, zorluğu ya da kolaylığı ne olacak Recep?
Ali, bu Hackintosh'un diğerlerinin en büyük farkı, bugüne kadar yaptığımız bütün Hackintosh'ları bir masaüstü bilgisayara kurduk.
Evet.
Masaüstü anakart kullandık. Hiç laptopa Mac kurmadık daha önce.
Evet. Ve ilk defa mobil.
Şeytanın bacağını kırıyoruz bu defa ve mobil bir laptopa Hackintosh uyguluyoruz. Mountain Lion 10.8.2 sürümünü kuracağız. En son sürümlerden bir tanesi.
En son sürümlerden biri. En son sürümü kaç? 3 mü? Yok, alt sürüm mü oluyor?
En son sürümü 10.8.4 ama 4 minor sürüm, yani ufak sürüm, önemli değil pek.
4.
Önemli olan 10.8 olması. 10.8 şu an piyasada bulunabileceğiniz Apple'ın sürmüş olduğu en son sürüm Mountain Lion.
Evet. Yine iAtkos üzerinden bir kurulum yapacağız.
Evet, popüler Hackintosh dağıtımlarından bir tanesi olan iAtkos'u kullanacağız. Kullanıcılar tabii ki bizim tavsiyemiz iAtkos yerine şeyde kullanabilirler. Mac App Store'dan orijinal DMG dosyasını satın almalarını iAtkos'u kurduktan sonra şiddetle tavsiye ediyoruz.
Evet.
Yoksa bu şekilde kurduklarında pek yasal olacağını söyleyemem açıkçası.
Evet. Her zaman için yasal lisans alın.
Evet.
Kurulum için kullanacağınız ek paketler vesaire elinizde bir lisans olsun. Windows kurulumlarında da Apple kurulumlarında da sonuçta bunlar ticari yazılımlar.
Evet. Evet, yarın öbür gün BSA kapınızı çaldığında <laughs> gösterebileceğiniz bir lisansınız olması her zaman iyi olacaktır.
Lisansların olması gerekiyor.
Ve tabii ki sadece bu yüzden değil, etik olarak da biliyorsun biz her zaman Technopat olarak evet yazılımcıların hakkını vermek lazım.
Tabii. Etik olarak, yazılımcılara destek olarak.
Emeğe sözde değil, özde saygı göstermeye her zaman yeğliyoruz.
Özde, saygı. Aynen.
Ali, Toshiba dedik.
Evet Recep. Niye Toshiba dedik?
Niye Toshiba dedik? Yani elimizde bu vardı açıkçası.
Elimizde bu vardı.
A200-1 AH modeli bu cihaz. İçerisinde Core 2 Duo T serisi bir işlemci var.
Evet. Yeni i serisi işlemcilere gelmemiş. Yani aslında yeni son model bir laptopa falan değil. Gayet etrafta bolca bulabileceğiniz.
Evet. Herkesin elinde olan bir laptopa kuracağız açıkçası. Hatta şöyle söyleyeyim. Evde köşede kenarda kalmış bir laptop seviyesine gelmeye başladı bu Core 2 Duo serileri.
Tabii.
Ne yapacağım bu cihaza diye düşünüyorsanız Windows 8 kurabilirsiniz ya da maceraya atılıp bizim rehberimize bakarak güzel bir şekilde.
Evde bir tane de Mac bilgisayarınız olabilir. Dizüstü bilgisayarınız olabilir.
Evet,
Ben çoğu kullanıcının zaten Windows kalıcı olarak bırakıp macOS'a geçeceğini, Hackintosh'a geçeceğini zannetmiyorum. Ama değişik şeyleri neden denemeyelim?
evet, farklılıkları denemek bence her zaman güzeldir.
Biz de bu bağlamda bu bilgisayarı kuracağız. Ne dedik? Core 2 Duo dedik.
Evet.
Ekran kartı HD 2600 XT ekran kartı var Ali.
Yine bu tür bir eski bilgisayardan bekleyeceğimiz seviyede.
Evet. Onun dışında neler var? Bildiğimiz standart ses özellikleri, standart ağ özellikleri gibi özellikler var. 1280'e 800 ekranı var.
Hı hı.
Bu şekilde.
Esas olarak anladığım <clears throat> şu, laptopta esas mesele yine sürücüler ve laptopun içerisindeki anakartın Mac'le uyumlu olması için gereken ayarlarda esas anahtar nokta olacak.
Evet. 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 Şanslıyız ki biz de doğrudan boot ediyor Toshiba'da. Zaten birazdan ayrıntılara baktığımız zaman detaylı bir şekilde göreceğiz. 160 GB'lık bir sabit disk var.
Evet.
Maalesef SSD yok. SSD takarsanız çok daha hızlı kurulacaktır.
Yavaş bir kurulum süreciyle karşı karşıya olacağımızı görüyoruz burada.
Evet. Kurulumda kullanacağımız USB bellek ile kuracağız. iAtkos ML2'nin atılmış olduğu USB bellek elimizde var.
Hı hı. Peki bu belleğe bu iAtkos'u atmayı nereden görebilir izleyicilerimiz?
Ali, iAtkos'u USB belleğe atmayı kanalımızdaki videolardan görebilirler. İki tane video izlemeleri gerekiyor.
Evet.
Bir tanesi VirtualBox'a Mac OS X Mountain Lion kurulum videosu.
Evet.
Diğeri de VirtualBox ile iAtkos ml2 hazırlama rehberimizi izleyebilirler.
Evet, bunların zaten linklerini biz hazırladığımız videonun ve sitemizdeki haberin, makalenin içerisine zaten videomuzu embed ediyoruz.
Evet.
Orada linkleri veriyoruz.
Evet.
Yapmanız gerekenler bunlar. USB hazırlamak için tıklayacağınız link, izleyeceğiniz video, yapacağınız adım var.
Evet.
Bu kadar basit.
Evet. Bu kadar basit bir şekilde bütün rehberleri veriyoruz. Bu şekilde de USB belleğimizi hazırladık. Tabi isteyen kullanıcıların bir arkadaşından arkadaşı Mac kullanırsa ondan da yardım alabilir. Ya da halihazırda bir Hackintosh kurmuşsa ondan da yardım alarak USB belleği kolay bir şekilde hazırlayabilir.
Tabii.
Tek şart USB belleğin 8 GB veya üzeri bir boyuta sahip olması.
Hı hı. 4 GB'lık bir belleği taktığımız zaman sığmayacak içine, olmayacak, başarısız olacak.
Sığmıyor, evet. USB 3.0 veya 2.0 olmasının bir farkı yok bu arada, onu da belirteyim tekrar olarak.
Sadece hız için elimizde USB 3.0 bellek varsa onu kullanıyoruz.
Evet.
Elimizde boşta USB 2 varsa onu kullanıyoruz. Ofiste zaten bir kase dolusu USB bellek etrafta dolaşıyor içerisinde farklı şeylerle, uygulamalarla.
Evet. Evet.
Bu şekilde kullanıyoruz. O zaman daha fazla vakit kaybetmeden geçelim istersen.
Fazla vakit kaybetmeden ilk olarak bir BIOS ayarlarını yapalım. Ondan sonra da kuruluma geçelim Ali. Ali, ilk olarak bir BIOS'a girelim dedik. Ayarlara bakalım.
Evet. Hangi tuşa bastın Recep?
Ali, ilk olarak açılış tuşuna basıp açılışı yapıyorum. Ondan sonra ekran çıkınca karşıma F2'ye basıyorum ve F2'ye basarak BIOS'a giriyorum.
Bekliyoruz bakalım.
Evet. Zor da olsa BIOS ya.
Oo, eski bir BIOS çıktı karşımıza.
Evet, epey eski bir BIOS Ali. İlk olarak ben ne yapayım diyorum. Load Setup Defaults diyorum. Yani varsayılan ayarları yüklüyorum ki size hangi ayarları yapacağımı rahat bir şekilde göstereyim. Yes diyerek bütün ayarları sıfırladım ben şu anda.
Evet.
Main kısmına geliyorum. Main kısmında yapacağım herhangi bir ayar yok açıkçası. Quiet Boot devrede olabilir. Bir sorun yaratmıyor benim için. Power on Display ayarına da dokunmuyorum. Dil ayarına da dokunmuyorum. Advanced kısmına giriyorum. Legacy USB Boot Support devrede. Core Multiprocessing devrede. Execute Disabled Bit Capability devrede. Virtualization Technology'yi açıyorum. Yani sanallaştırmayı devreye sokuyorum ki Mac işlemcimizi daha iyi tanısın.
Evet.
Dynamic CPU Frequency Mode dinamik. O da dinamik kalabilir. CPU frekansı dinamik değişsin. Onboard Ethernet devrede. Wake Up on LAN kapalı olması gereken zaten.
Hı hı.
Keyboard'da da uyanma kapalı. Critical Battery Wake Up'a da ihtiyaç yok açıkçası. Pili zaten cihazın ölü durumda diyebilirim. Front Edge logoyu da disable edebiliriz. Logoya pek ihtiyacımız yok.
2 seneden 3 seneden eski laptoplarda pil gittikçe ömrünü kaybediyor.
Evet. Evet. Security kısmına gelelim. Burada yapacağım herhangi bir ayar yok açıkçası. Others'a gelelim. Burada da herhangi bir ayara dokunmayacağım. Boot kısmına gelelim. Yine burada da hiçbir ayara dokunmayacağım.
Bu dokunmayacağım dediğin ayarlar konusunda ben bir konuyu netleştirmek ve sormak istiyorum.
Evet.
BIOS'un default fabrika ayarlarının ayarlandığı dönemdeki ayarların üzerine mi değişiklik yapmıyoruz?
Evet, fabrika ayarlarını zaten şu an ayarlanmış durumda. Hiçbir değişiklik yapmıyorum.
Yani BIOS ayarlarını aynı laptop kullanan biri değiştirdiyse önce fabrika ayarlarına döndürecek, sonra o noktadan senin yaptığın ayarları tek tek yaparak aynı sonuçlara ulaşabilecek.
Security, Others ve... Evet. Aynen öyle Ali. Boot kısmında da bir şeye dokunmuyorum. Son olarak exit kısmına girip save and exit change demeden önce bir USB belleğimi cihaza takıyorum ben Ali.
Evet.
Çünkü açılışta USB bellekten boot edeceğim. Exit saving changes diyorum. Setup configuration'a yes diyorum. Şimdi bilgisayarımız yeniden başlayacak. Tabi bazen kapanıp açılmadığı da oluyor. Eski bir laptop olduğundan dolayı.
Görelim bakalım.
Şimdi açılışta ben F12 tuşuna basacağım Ali. Evet. F12 tuşuna bastım ve boot menüsü geldi karşıma Ali. Ne yapıyorum? Sony Storage Media'yı seçerek Mac'in kurulumuna istersen ilk olarak bir boot edelim.
Bakalım. Başlayalım.
Başlayalım. Evet, iAtkos ml2 karşımızda. Herhangi bir komut girerek de açabilirsiniz. Bu arada nasıl komut gireceğinizi de göstermek istiyorum. En çok merak edilen konulardan bir tanesi bu. Hiçbir şey ekranda yokken doğrudan mesela -v diye komut girebilirsiniz. Pardon, -v diye komut girebilirsiniz. Ama biz hiçbir komut girmeden boot edeceğiz. Çünkü hiçbir komut girmeden de boot ediyor. Ama bir sorun olursa sorunun nerede kaynaklandığını görmek için -v yazın. -v verbose modu.
Hı hı.
Verbose modunda Ali ekranda yazılar kayıyor ve kullanıcı nerede takıldığını görebiliyor.
Evet. Ha, yapılan işlemleri tek tek sıralıyor yani.
Evet, nerede takıldığını görebiliyorsunuz. Çok takılıyorsa da -x komutu ve yine -v ile boot edin. -x güvenli mod, güvenli modda daha rahat bir şekilde boot edebiliyor. Ama bizim sistemimizde ikisi olmadan da rahat boot ettiği için ben de oradan Enter'a basıyorum ve boot ediyorum.
Hop. Apple logosunu gördük.
Evet, Apple logosunu gördük içerisinde iAtkos Mountain Lion gömülü bir şekilde.
Burada tabii herhangi bir hızlandırma kullanmıyoruz. Biraz takılması gayet normal. Beklemenizi tavsiye ederim. Bu esnada USB'nin ışığını da kontrol edebilirsiniz.
Hı hı.
Ve evet, karşımıza geldi meşhur Mountain Lion kurulum ekranı. Ana dil olarak Türkçeyi kullan diyorum ve ileri diyorum. Şimdi Ali, ilk olarak izlencelere giriyorum.
Evet, her seferinde izlediğimiz adım var, izlenceler.
Evet, disk izlencesi diyorum. Burada 160 GB'lık Toshiba sabit disk gözüküyor. Hiçbir bölümü yok. Eğer bir bölüm varsa silmeniz gerekecek ki her halükarda daha doğrusu silmeniz gerekecek, öyle söyleyeyim size.
Peki dual boot mu, sadece macOS mu kullanacağız burada?
Sadece Mac OS kullanacağım Ali. Dual boot yapmayacağım. Dual boot yapmak isteyenler, yani aynı anda hem Mac hem Windows kurmak isteyen kullanıcılarımız kanalımızda dual boot videosunu da bulabilirler. Bunu da söylemiş olayım. Mac OS genişletilmiş günlüklü diyeceğim. Adı da istersen Ali ml2 yapalım.
Evet.
Şimdi sil diyorum.
Zaten 160 GB'lık bir alanı bölseydik biraz şey olacaktı.
Evet. <laughs> Tekrar sil diyorum. 160 GB, evet, ikiye böldüğümüz zaman aslında iki işletim sistemine yer kalıyor ama yine de <laughs> evet, başka hiçbir şeye yer kalmıyor pek fazla.
Başka hiçbir şeye yer kalmıyor.
Diskimiz hazır, görmüş olduğunuz üzere ml2. Şimdi disk izlencesini kapatıyoruz ve ardından sürdür diyoruz. Kabul etmiyorum değil, tabii ki ediyorum <laughs> diyeceğiz.
Kazayla kabul etmiyorum dedik.
Kazayla kabul etmiyorum diyebiliyoruz. Şimdi artık tek yapmamız gereken ML2'yi seçiyoruz ve ardından özelleştir diyerek artık kurulumda özelleştireceğimiz kısımlara geliyoruz. Ali, Mac kurulumunun en can alıcı noktası burası.
Evet. Bu izlenceler kısmına girdikten sonra yapılacak olan sürücü yüklemeleri değil mi bu aslında izlenceler?
Evet, özelleştir kısmına daha doğrusu diyelim.
Hı hı.
Özelleştir kısmına girdikten sonra sürücüler, yamalar, bilgisayarımıza özgü gereksinimleri ayarlayacağımız kısım burası. İlk olarak sırayla başlayalım diyorum ben. Ön yükleyici zaten kalacak. Bootloader bilgisayarın boot etmesi için gerekli.
Evet.
Ön yükleyici seçeneklerine bakalım. Grafik kartı etkinleştirici var. Açıkçası bu grafik kartı etkinleştirici ne diyor? Birçok ATI Mobility dizüstü bilgisayar haricinde seçilmesi gerekir diyor.
Evet.
Ama bizim bilgisayarımızda zaten bir tane Mobility kart olduğu için bunu kaldırıyoruz Ali.
Gereksiz.
Evet, uyumsuz ekran kartı olduğu zaman seçilmesi gerekiyor ama bizim şu an uyumsuz bir ekran kartımız yok. HD 2600X'te zaten MacBook Pro'larda kullanılan bir ekran kartı olduğundan dolayı bunu olduğu gibi şey yapıyoruz.
Çok güzel. O tam uyumluluk var.
Evet, tam uyumluluk için grafik kartı etkinleştirici devre dışı bırakıyoruz. Zaten notu da okursanız anlıyorsunuz. Mobility dizüstü bilgisayar haricinde seçilmesi gerekir diyor. Bizde de mobility olduğundan dolayı seçmiyoruz bunu.
Evet.
Devam edelim Ali. Burada ayarlayacağımız başka bir şey yok açıkçası.
Kernel cache ve built-in Ethernet sürücüleri aktif.
Evet. Evet, kernel cache devrede, built-in Ethernet de devrede olacak. Harici dahili Ethernet. Zaten birçok şeyin çalışması için gerekiyor bu Ethernet kartınız uyumlu olması bile.
Evet.
USB yamasına gerek yok. Bazen gerekebilir tabii ki. Bu tamamen kuruluma bağlı. Biz yaptığımız önceki kurulumda gerekmediği için gerekmiyoruz. Tabii birkaç deneme yanılma yapabiliyorsunuz. Önceki kurulum derken ne demek istediğimi açıklayayım biraz.
Evet, daha önce denedik aslında kurmayı.
Evet, daha önce biz denedik kurmayı aslında bu bilgisayara ki sürprizlerle karşılaşmayalım. Ki zaten bazen ben, Ali, okurlarımız biliyorlardır yakından, 9 kere format attığım oldu bir bilgisayara Mac'le uyumlu hale getirebilmek için.
Evet.
Bu bağlamda siz de ilk kurulumda boot edemezseniz üzülmeyin. Birkaç defa kurulum gerçekleştirmeniz gerekebilir.
Sorularınızı da lütfen Technopat Forum adresinde sorun bizlere.
Evet.
Çünkü orada detaylı cevap verme imkanımız oluyor ve bütün okurlarımız yararlanıyor.
Evet. Evet. Kernel yamasını da kullanmıyoruz. Grafik çözünürlüğüne de dokunmayacağız Ali. Çünkü ekran kartımız uyumlu bir ekran kartı. Sessiz boot ve Apple logosu. Apple logosu size kalmış. İsterseniz iAtkos'un elma logosu yerine orijinal Apple logosunu da kullanabilirsiniz. Tamamen görsellik için tamamen size kalmış. O yüzden ben seçmeyeceğim. Buradaki ayarlar bu şekilde Ali.
Ön yükleyici seçeneklerini kapattık.
Bitti. Evet, tek yaptığımız burada ne oldu? Grafik kartını devre dışı bıraktık. Etkinleştirici. Yamalara geçelim. Disabler, Everboot ve RTC yaması gerekli yamalar.
Hı.
Bilgisayarın boot etmesi için, sorunsuz bir şekilde boot etmesi için gerekli yamalar. Onun dışında alttaki diğer yamaları uygulamayacağım. Uyku yaması var. İsterseniz bilgisayarın uyku desteğini devreye sokmak için. Ben belki sorun yaratabilir diye açıkçası kullanmayacağım bu yamayı. Mac modeli de bizimkiyle tam uyumlu. Zaten burada 2600 XT yazıyor.
Evet, ekran kartı Radeon 2600 XT uyumlu model.
Evet, tam uyumlu. İşlemci uyması sorun değil ama bizim sistem aşağı yukarı Mac Pro 3.1'e eş bir sistem. O yüzden ona da dokunmuyorum Ali. Bu şekilde, evet, yamalar da bu şekilde bitti.
Bu kısımda tamamladık o zaman.
Hiçbir şeye dokunmadık yamalarda görmüş olduğunuz üzere. Sürücülere geçelim. Temel donanım diyelim. SATA IDE. Ahçı sürücüsü zaten seçili olması gerekiyor ki sizde eğer BIOS'unuzda ahçı seçeneği varsa ahçıyı devreye almanız gerekiyor. Çok önemli bu. IDE olmaması gerekiyor.
Hı.
SSD koymadığımız için SSD trim'i seçmiyoruz bu defa ama
SSD keşke şu laptopa taksaydık kurulum yapmadan önce.
<laughs> evet Ali ya, SSD taksaydık güzel olurdu.
Kanalımızda aslında bu laptopuna SSD takmak isteyenler yine kanalımızdaki videoyu sitemizdeki makaleyi okuyabilirler.
Evet, okuyabilirler. Devam ediyoruz Ali. Ses kısmı seçili kalacak. ALC Realtek ses kartları için ses sürücüsü.
Hı.
Bizim de zaten sitemizde Realtek bir ses kartı var.
En yaygın ses kartı yongası.
Evet, o yüzden ses kartının da seçili olması gerekiyor. USB 3.0 olmadığından dolayı hiç seçmiyorum. Donanım sensörleri tamamen size kalmış ama ben seçmeyeceğim. Sıcaklıkları vesaire gözetlemek için. PS2 en önemli konulardan bir tanesi Ali.
Nedir PS2 Recep?
PS2 Ali, laptop, klavye ve faresi halen PS2 portundan bağlanıyor.
O eski yuvarlak port mu bu?
Evet, eski yuvarlak porttan bağlanıyor.
Hani yeşil ve morumsu pembemsi bir rengi olan port.
Evet. Evet. Tabii biz o portu görmüyoruz. Laptopun içerisinde sadece kablo bağlanıyor oraya.
Hı.
Yani laptopun içinde aslında öyle bir port yok. Sadece anakartta onun pin yuvaları var. Öyle söyleyeyim sana.
Anladım, anladım.
Pin şeklinde bağlanıyor ama sonuçta PS2'den bağlanıyor.
Laptopta USB klavye ve farede sorun çıkacağı için PS2'yi mutlaka etkinleştirmemiz gerekiyor.
Evet. Eğer PS2'yi etkinleştirmezseniz kurulumdan sonra klavye ve touchpad çalışmayacaktır. Harici bir şey kullanmanız gerekecek. O yüzden PS2'yi devreye sokuyoruz arkadaşlar.
Laptop pil sürücüsü tamamen size kalmış. Bu laptopun pili ölmüş olduğu için ben bunu seçmeyeceğim. Açıkçası kurulumda da sorun yaratmasını istemiyorum. Çünkü burada seçtiğiniz veya seçmediğiniz her şey aslında kurulumu biraz daha uyumsuz hale getiriyor diyebilirim. Bu şekilde PS2'de seçtikten sonra temel donanımla işimiz bitiyor. Ekran kartlarına bakalım Ali. Nvidia ile işimiz yok. O yüzden buradan hiçbir şeyi seçmeyeceğim.
Yok.
ATI ile de bir işimiz yok açıkçası. ATI'yi aynı zamanda pasifleştirmeyeceğim de.
Zaten daha önce seçmiştik. Burada ekstra detaylı sürücü sunmasına bizim için gerek yok.
Evet. Evet. Evet, bizim için gerek yok. Intel'le de hiçbir işimiz olmadığından dolayı Intel'de seçmeyeceğiz. Ağ bağdaştırıcıları sürücüsü yüklensin. Tam olarak emin değilim bizim sistemimizdeki ağ bağdaştırıcı sürücüsünü yükleyecek mi ama bir önceki kurulumda seçiliydi ve uyumluluk sorunu yaşatmadı.
Hı hı.
O yüzden ağ bağdaştırıcı sürücüsünü de açıkçası kaldırmayacağım. Kurulsun. Tamam diyorum o zaman ve ml2 seçiliyken yükle diyerek kuruluma başlıyoruz arkadaşlar.
Tamam. Haydi bakalım.
Evet, 160 GB'lık sabit diskimize uzun sürecek yolculuk başladı.
15 dakika diyor yaklaşık ama
Evet, tam 15 dakika sürmeyecek ama sanırım bir 5 dakika sürecek. Evet, yükleme tamamlandı. Biz birkaç saniye daha kazanalım ve yeniden başlat diyerek bilgisayarımızı başlatalım bakalım. Tabii açılıp açılmayacağı gerçekten büyük bir merak konusu. Toshiba'nın ufak bir sorunu var. Kapandığı zaman <laughs> kapanıp kalıyor açıkçası. Neden olduğunu ben bilmiyorum ama
eski bir laptop ve sorunları.
evet, sorunları da beraberinde. Tekrar açma tuşuna basacağım ben ve normal bir şekilde bakalım açılsın. Görelim. USB'li halen çıkartmadım. USB halen takılı. Çıkartabilirsiniz siz. Tamamen size kalmış açıkçası. Evet Ali. Şimdi burada Enter'a basıp kurulum seçeneklerine girebiliriz.
Evet.
Ben basalım diyorum. Sağda iAtkos ml2 var. Solda da sadece ml2 var.
Evet.
Sağdaki bizim USB belleğimiz.
Hı hı.
Soldaki ise ml2 olarak isimlendirdiğimiz kurulumumuz.
Kurulum.
O zaman soldakine basıp bakalım.
Klavyenin çalıştığı da dikkatimi çekti bu arada.
Evet, gerçekten klavye çalışıyor.
Evet.
Klavye bu esnada çalışıyor. Boot esnasında çalışıyor.
Esas çalışırken anlayacağız.
Esas bakalım kurulumdan sonra, daha doğrusu ilk masa üstüne geçerken çalışacak mı çalışmayacak mı büyük merak konusu benim için Ali. O zaman Enter'a basıp akıbetini görelim diyorum.
Takıldı sanırım.
Evet Ali, Flu'nun Şarjı Deşarj şarkısıyla kurulumumuz başarılı bir şekilde gerçekleşti.
Tam takıldı galiba derken.
Evet. <laughs>
Bu şarkıyı sen mi seçtin, iAtkos mu seçtin?
Hayır, iAtkos kendi seçti Ali. Güzel bir parça açıkçası, ben beğeniyorum. Touchpad'in çalışması beni şaşırttı Ali.
Aa evet, hem klavye hem touchpad çalışıyor.
Bir önceki kurulumda touchpad çalışmamıştı.
Hı hı. Ama PS2'yi seçmemiştin o zaman.
PS2'yi seçmemiştim o zaman. Sürdür diyelim. Klavyede çalışıyor. İnanılmaz bir an bu benim için Ali.
Her şey çok güzel.
Çok heyecanlandım.
Başarılı oldu.
<laughs>
Eski bir laptopa, yeni bir laptopa da değil.
Evet.
Sürdür diyelim tekrar. Bilgisayarımız internete bağlanmıyor şu an. Kablolu veya kablosuz bir şekilde.
Evet.
Tekrar sürdür diyoruz. Şimdi değil diyelim. Tekrar sürdür diyelim ve tam adı o zaman ne diyelim bunun şerefine? Technopat. Technopat. <laughs> Parolamızla girelim.
<laughs>
Oturum açarken parola gerekmesin.
Evet.
Sürdür diyelim. İpucu girmeyeceğiz.
Evet.
Tekrar sürdür diyoruz.
Parça güzel ama bu arada sesi kapatabilir miyiz acaba?
Sesi kapatabiliriz.
Kapatma tuşu var mı daha doğrusu bu laptopun?
Aslında FN tuşuyla sesi komple kısabiliriz Ali ama FN tuşları çalışıyor mu çalışmıyor mu emin değilim açıkçası. Şu an bir bakıyorum ama FN tuşuyla sesi kapatma özelliğini bulamadım açıkçası. Aa, buldum evet. Evet, sesi kapattık. Ses simgesi de geldi. Gerçekten <laughs> işe yarıyormuş. Şimdi buradan ilk kez seçiyoruz. İstanbul diyelim, sürdür diyelim. Ve Mac'imizi kullanmaya başlayabiliriz diyor. Çok teşekkürler. Mac'imizi kullanmaya başlayalım o zaman.
Hadi bakalım.
Evet, meşhur. Ben kablosuz fareye geçiyorum bu arada. Evet. Macintosh Mountain Lion <laughs> masa üstündeyiz.
Tata.
Çok heyecanlanıyorum açıkçası ben bu masa üstünü görünce. Bu Mac hakkında diyelim. Ben burada göstermek istiyorum sizlere. 10.8.2 sürümü var görmüş olduğunuz üzere.
Evet.
2 GHz Intel Core 2 Duo işlemci, 2 GB bellek var bu sistemde bu arada.
DDR2 SDRM.
Evet, daha fazla bilgi diyelim. Gayet hızlı çalıştığını görebilirsiniz bu arada. Genel bilgi Mac Pro olarak gözüküyor sistemimiz tabii ki. Ekranlar diyoruz. 1280'e 800 tam çözünürlük gördüğünüz üzere. Depolama. Depolama birimlerimiz.
Evet, sabit disk.
Evet. Bellekler 1 GB, 1 GB, toplamda 2 GB. Tabii belleği upgrade edebilirsiniz. Upgrade ettikten sonra tekrar Mac kurmanızı gerek yok. Doğrudan çalıştırmaya devam edebilirsiniz. Sistem raporu diyerek de isterseniz daha ayrıntılı bir sistem raporu görebilirsiniz. Farklı şeyler. Örneğin ekran için neler çalışıyor vesaire. Bunların hepsine teker teker bakabilirsiniz. Grafikler, ekranlar diyerek örneğin. Ekran kartımız da bu şekilde tanınmış. Yüklü KXD yok. KXD'leri ayrıyeten kendiniz yükleyebilir ve daha yüksek performans alabilirsiniz ekran konusunda. Ne diyelim Ali o zaman?
O zaman Hackintosh'unuz hayırlı uğurlu olsun diyelim.
Evet, hayırlı ve uğurlu olsun. Son bir değerlendirme yapalım ve konuşalım bakalım bunu daha da nasıl geliştirebileceğiniz konusunda. Evet, ben çok heyecanlandım Ali.
Gayet heyecanlı oldu. Eski bir Toshiba laptopa da Hackintosh yani Mac OS işletim sisteminin sürümünü kurmayı başardık böylece.
Evet, en son sürümü kurmak da gerçekten Çok güzel oldu.
Uyumluluk sorunlarını aşabiliyor olmak, yani bu kadar eski bir laptop bile kurabiliyor olmak, bu niye bunca zamandır denemedik sorusunu insanın aklına getiriyor değil mi?
<laughs> Evet.
Yani etrafta yatan eski bir laptopunuz varsa alıp gönül rahatlığıyla bir Hackintosh denemesi yapabilirsiniz ama benim tavsiyem kesinlikle mekanik sabit diskte değil, bir SSD takıp öyle.
SSD'ye kurmanız, yoksa mekanik gerçekten öldürüyor. Hani biz burada gerek boot süresi olsun gerek kurulum süresi olsun çok bekledik.
Çok uzun süre bekledik başında.
Çok uzun süre bekledik. Hele bir de eski 160 GB'lık mekaniklerden olması daha da tuz biber oldu.
Aynen. Laptop sabit diskleri bir de 5400 RPM'lik eski 2.5 inçliklerden, yani 7200 RPM'lik klasik mekanik disklerden de bahsetmiyoruz burada.
Evet.
İyice yavaş.
Evet, iyice yavaş. Bu şekilde Ali, Mountain Lion 10.8.2 en son sürümlerden bir tanesini kurduk. İsteyen kullanıcılarımız bunu güncelleyebilirler.
Güncelleme de yapabiliyorlar. Zaten bizim macOS rehberlerini izleyip yapan kullanıcılardan ben duyuyorum.
Evet.
Ben daha da güncelledim onu.
Evet.
Geliştirdim, değiştirdim. Bir başlangıç gerekiyor yani insanlara.
Evet, biz gerekli ateşi verdik size. Artık bundan sonra KXE dosyalarını indirmek, sürücüleri güncellemek, uygun wireless şeylerini bulmak, ses kartını daha da iyi hale getirmek vesaire, bunlar tamamen artık size kalmış.
Windows 8'i çok övüyorsunuz diyen insanlar için de macOS kurulum rehberleri herhalde bir artık işin dengesini gösterecektir.
Evet, Windows 8'i öldürüyoruz biz burada yani.
<laughs> Windows 8, macOS ya da Android ya da başka bir işletim sistemi ya da iOS bizim için hiçbir önemi yok.
Sürekli övüyorsunuz ya. Evet, sizler ne istiyorsanız biz onu yapıyoruz. Ubuntu kurulum rehberi istediğiniz, yakın zamanda bir Ubuntu kurulum rehberi de yapacağız.
Ubuntu'da yapacağız.
Yani.
Sunucu, Ubuntu, daha sırada bekleyen pek çok rehberimiz var.
Evet, daha bir Xbox'ımızı hackleyeceğiz Ali. Burada.
Xbox'ımızı hackleyeceğiz.
Evet.
Biz Xbox'ı hackleyene kadar yeni Xbox gelecek. Artık onu mu hackleriz bilmiyorum arada.
<laughs>
Yeni PlayStation 4 gelecek.
Evet.
Ama bilgilendirici rehberler, pratik bilgiler sizinle birlikte olmaya devam edecek Technopat'ta.
Evet.
Sadece YouTube kanalımız üzerinden değil, sitemiz üzerinden bütün rehber, makale ve haberlerimizi takip edebilirsiniz.
Evet.
Bir de en önemlisi tabii ki sorularınızı forumda sormanız ve aktif bir forum kullanıcısı olduğunuz zaman bütün soru ve sorunlarınızla yakından ilgilenmeye her zaman çalışıyoruz.
Evet. Biraz daha fazla aktif olursanız hatta hediye ettiğimiz oyunlardan bile alabilirsiniz. <laughs> Evet, ara sıra çok güzel yarışmalar yapıyoruz.
Öyle sürpriz yarışmalar yapıyoruz.
Onlara katılın.
En iyi blog yazısına bir anda orijinal oyun yağdırabiliyoruz ya da bir ekipman kazanabiliyorsunuz.
Evet.
Bu da kenar not olarak düşelim.
Evet. Evet. O zaman Ali, açıkçası ben tekrar tekrar çok heyecanlandım. İlk defa bir laptopa...
Başarıyla sonuçlandırmak bu Hackintosh'ları 20 deneme yapmadan ayrı bir güzellik yani.
Evet. İlk denemede kurdum bu arada ben buna. İkinci kurulumda PS2'yi seçtim. PS2 desteği sayesinde klavye ve touchpad de sorunsuz bir şekilde çalıştı ki gerçekten çok güzel oldu.
En önemli nokta zaten o PS2 oldu. Bu eski laptoplarda dikkat edilmesi gereken.
Evet. Evet.
Pek çok kullanıcı onu dikkate almayıp sayısız hatalı kurulum yapmayı deneyebilirlerdi.
Evet. Evet.
Şu an onu dikkat etmeleri gerektiğini biliyorlar.
Evet. O zaman bir rehberimizin daha sonuna geldik diyorum.
Ben Ergün Gör.
Ben Recep Baltaş.
Yeni videolarda sizinle birlikte görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.